Merhaba arkadaşlar. An itibariyle tüm sosyal yardımların net zamları belli oldu. Engelli maaşları, engelli yakını maaşı, evde bakım maaşı ve diğer tüm sosyal yardımlar ne kadar oldu videomuzda göreceğiz. Yapılan bu zamlar sonucu oluşan zamlı rakamları Ağustos ayında alabileceksiniz. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş açıklamasında memur maaş katsayısında yapılan düzenleme sonrası yardım programlarının aylık ödemelerini arttırdık dedi ve yeni rakamları kamuoyu ile paylaştı. Buna binaen de ortaya çıkan yeni rakamlar şunlar oldu. %40-69 arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı 1594 TL'den 1874 TL'ye yükseldi. %70 ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da 2392 TL'den 2811 TL'ye yükseldi. Evde bakım parası 4336 TL'den 5097 TL'ye yükseldi. Kronik hasta yardım parası 4336 TL'den 5097 TL'ye yükseldi. Yaşlı aylığı da 1997 TL'den 2348 TL'ye yükseldi. Memurlara verilen zamlardan sadece enflasyon oranı baz alınarak bu zamlar yapıldı. Yani engelli bireylere ne refah payı artışı verildi ne de seyyanen zam yapıldı. Hatta %17.55 zam oranı %20'ye bile yuvarlanmadı maalesef. Yapılan zamlar çok ama çok az. Hatta zam bile sayılmaz günümüz enflasyon verileri karşısında. Tıpkı memurlara verilen zam gibi seyyanen bir artış daha olmalıydı engelli maaşlarına ve evde bakım maaşına. Her şeyin fiyatı 3 kat artmışken sosyal yardımlara yapılan bu zamların hiçbir önemi bulunmuyor. Hep söylüyorum, engelli dernekleri ve federasyonları bu kadar pasiflerken ve sadece kendi yollarında yürüyorlarken engellilerin umursanması mümkün değil. Yine aynısı oldu, olmaya da devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.